Yargı yeni bölümde neler olacak? Dizinin reytingleri çok kötü. Yargı final olmasın yaz, diziye destek ol. İclal Savcı Yekta ile ilgili bir açığı yakalarken Çınar dernekle bağlantısı yüzünden Ilgaz tarafından tutuklanarak cezaevine yollandı. Ceylin Çınar'ı bulmak ve kurtarmak için çıktığı yolda kendi geçmişiyle çarpıştı. Diğer taraftan Ilgaz hiç beklenmedik ihanetiyle kahrolduğu Çınar'ı aradı. Ceylin ve Ilgaz'ı çıktıkları yolun sonunda birleştiren acı gerçek bütün aileyi sarstı. Kadir'in ve Mustafa'nın öldürülmesiyle başlayan bütün cevapsız sorular dernek üzerinde birleşti. Ilgaz ve İclal'in ayrı ayrı baktıkları dosyalar ve araştırma süreci birleşmek zorunda. Fakat günün sonunda derneğin altından Ceylin ve Yekta'nın da çıkması her iki dosyayı da unutturacak yepyeni bir gizem ortaya çıkardı. Dernekle ilintisi ortaya çıkmasın diye Yekta'nın yapacağı beklenmedik hamle İclal'in tüm dikkatini ve düşmanlığını ona çevirmesine yol açtı. Üstelik Yekta'nın geçmişten gelen tanıdık bir müttefiki de artık var. En yakınlarından gelen her türlü acıya birlikte göğüs geren Ceylin ve Ilgaz için bazı ailevi bağları gevşetme zamanı. Öte yandan onları ve tüm aileyi tekrardan bir araya getiren zaman da gelmiş çatmıştır. Mercan'ın ilk doğum günü vardı. Ne yazık ki herkesin mutlu olduğu bugün bazıları için en mutsuz günün başlangıcıydı. Sen de diziyle ilgili görüşlerini yorum olarak mutlaka yaz.